Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Bandicam'ın full yapıldığını göstereceğim. K G'niz olması lazım. Bu altta linkini vereceğim. Hemen K G'ye sağ tıklıyoruz. Oyuncu olarak çalıştır, evet diyoruz. Buradan e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Sonra ben neyin yazayım? Şu Hotmail olacak, pardon. Hotmail nokta com. Full oldu. Bandicam'a girdiğiniz zaman istediğiniz saat, istediğiniz saat, zaman görünümü. Ee, hatta size göstereyim. Şu K G V'ler çok önemli. Şurada Bandicam daha önemli. Şu işte ben sanırım. Şimdi tam ekranı gösteriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.